Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi hazırladım. Bunlarla modelimin anlatımını yapacağım. Hemen numaralarını da vereyim. Evet, Yabalı marka bin üç yüz doksan beş numara. Çizmeli altı yüz numara. Yabalı şöyle açayım yüz seksen dokuz numara ve yeşil rengim Altın Başak dört yüz otuz dört numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battı ipimi sabitliyorum. bir, iki zincir çektim. bir, iki, üç defa tığıma ipimi aldım. bir, iki tığ battısı bıraktım. Üçüncüye batıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki, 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 iki olarak çıktım. bir, iki, üç zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş trabzanla zincirin arasından girip trabzanın tepesine kapadım. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Zinciri saymıyorum. İki tane trabzanım oluştu. Bir defa tığımı ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. üç oldu. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzanımı oluşturdum. bir, iki, üç defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çıktım. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girip trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Buraya sekiz tane trabzan yapacağım tekrar. üç oldu. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki, üç defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çıktım. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine beş zincir çekiyorum. Aradan girip trabzanın tepesine kapadım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üçüncü trabzan, dört, bir defa tığımı ipimi doluyorum. Üç defa da çıkıyorum. beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar üç defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki. Üzerine üç zincir. Evet, bakın çimenimiz bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi kamera arkasında birazcık daha çimenimi çoğaltacağım ve üzerine çiçeklerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben çimen kısmını birazcık daha çoğalttım modelimin. Hemen renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Birinciyi boş bırakıyorum. İkinciye bu tepe noktalarına beş zincirden küçük küçük yuvalarımızı oluşturmuştuk. Buraya bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir, iki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört. Aradan giriyorum, trabzanın tepesine kapatıyorum. İki defa tığımı ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Evet, dördüncüyü yapıyorum şu anda. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girerek ikişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesini kapadım. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım. iki, iki, iki. Evet, beş oldu şu anda. Altıncıyı yapıyorum.
dört zincir aradan girdim, kapadım. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girerek üçlü bir trabzan, üzerine dört zincir çektim ve trabzanın tepesine kapadım. Evet, yedi oldu. Toplamda sekiz tane yapıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Burada başlangıçta yaptığımız gibi tekrar iki zincir çektim. Dibindeki yuvayı kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim ve burada ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir tane çimen, bir tane çiçek, bir tane çimen, bir tane çiçek şeklinde ilerliyor. Çıtı pıtı çok güzel bir model oldu. E, isterseniz yazmanızın kendi renginden çimeni yapıp e, yazmanın içerisindeki renkleri de üzerine bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bence bu model o şekilde de gayet güzel olur. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.